Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Uçağa atlama parkurundayız. En eğlenceli ve hatta en eğlenceli ve en eğlenceli diyecektim. Ve en heyecanlı parkurlarımızdan bir tanesi. Bugün ise tabii ki sevdiğiniz araba ailesi, Tofaş ailesi bugün bizlerle uçağa atlama parkuruna geldik. Hazırsanız hele hemen başlayacağız abi. Burada Murat 124 var. Tofaş 124 yani Serçe dediğimiz araç Recep abi kullanacak. Yanında Tofaş Pick-up bizler olacak. Batman'in arabası bu zorlu parkurda. Bakalım uçağa atlayabilecek mi? Yanında Tofaş Cabrio var. Cenedam arabası çok güzel bir araba. Burada Tofaş Doğan SLX Baldi'nin arabası olacak bugün. Hemen burada Murat 131 var. Yani Hacı Murat arkadaşlar kaptan kullanacak ve sağda ise Kartal. Bunu da ben kullanacağım arkadaşlar. Çok güzel arabalarımız var bugün Tofaş ailesinden. Ve çok da güzel bir parkurdayız. Uçağa atlama parkuru. Eğlenceli parkurlardan ve zorlu parkurlardan. Önce Batman'i izleyeceğiz. Daha sonra Recep abi, Baldi, Demir'den ben ve Kaptan. Bakalım bugün hangi arabalar uçağa atlayacak? Beraber göreceğiz. Size bu arada favori arabanızı yorumlara yazmayı unutmayın. Ve kanala hala abone değilsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Tabii ki videoyu beğenip de bildirimleri açarsanız abi niye video gelmiyor demezsiniz. Açarsanız videonun geldiğini görürsünüz. Çünkü açmayanlar hep diyor abi video atmıyorsun diyor. Halbuki atıyorum. Bildirimi kapalı olduğu için video attığımı göremiyor. Neyse, Batman izlemeye devam edelim. Şimdi pick-up zamanı diyoruz. Tofaş. Pick-up, Allah önü kaldırıyor. Ön kaldırma parkuru değil burası. Sakin ol. Abi ne yapıyorsun? Abi yavaş yavaş yavaş. Çok yavaşladın abi. Nasıl uçacaksın karşıya sen şimdi? Abi hızını alıp gelmen lazımdı. Buradan karşıya uçmak çok zor. Ve şimdi uçuş. Tofaş pick-up. Güle güle. Abi güle güle. Dedim ama bakın bu hızla giderse uçamazsın dedim. Demeye kalmadı, uçtu ve tabii ki karşı bölgeye geçemedi arkadaşlar. Durum maalesef sıkıntı. Batman'in performansı başarısızdı. Şimdi Recep abiyle devam edeceğiz. Yani Serçe'yi kullanacak. Tofaş Serçe karşınızda. Eski bir araba arkadaşlar. Efsane bir araba. Efsane Tofaş ailesi bugün bizlerle diyebiliriz aslında. Çok efsane arabalar var. Tamamı ülkemizde kullanılan efsane eski arabalardan 6 tanesi. Bakalım göreceğiz abi. Recep abiye güveniyorum ben. Serçe ile bu işin üstesinden gelecek. Serçe gibi uçuyorsun Recep abi. Aman dikkat et. Aman abi sakin. Oo, yavaş yavaş yavaş. Güzel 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 güzel. Gayet iyi. Serçe devam ediyor. Bakalım bugün uçağa atlayabilecek mi? Beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi atlama zamanı. Serçe.
Serçe kon oraya. Serçe ne yapıyorsun Serçe? Abi gene gittik ya. Abi bu parkur cidden çok zor ya. Bak gerçekten çok zor arkadaşlar. Yani buraya ikinci kez gelişimiz bu parkura. İlkinde hiç kimse uçağa atlayamamıştı. İkincide de ilk ikisi durum gördüğünüz gibi. Maalesef henüz başarı yok arkadaşlar. Recep abi ve Batman burada konuşmaya devam etsin aralarında. Biz de şimdi kendi aramızda performanslara devam edelim Baldi ile. Karşınızda Tofaş Doğan SLX var arkadaşlar. Yine çok sevilen bir araç. Efsane arabalardan, efsane Tofaş ailesi arabalardan bir tanesi Doğan SLX. Belki de bugünkü arabalar arasındaki en hızlısı diyebilirim sizlere. Bakalım Baldi neler yapacak. Şu an için Baldi başladı. Aracın rengi çok güzel bu arada. Çok güzel böyle mavi desen mavi değil, yeşil desen yeşil değil. Böyle karışık yeşil mavi karışık bir renk. Hadi bakalım göreceğiz abi. Şimdi atlayış. Baldi güzel geçtin dostum. Devam abi. En tehlikeli yerlerden birisi burası yalnız. Burayı geçmesi lazım abi. Uçağa atlamak için bu bölgeden iyi bir uçuş yapması lazım. Tabii ki yapıyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam abi. Devam, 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 devam. Çok iyi gidiyor. Şimdilik çok iyi gidiyor. Ama tabii devamında ne yapar onu bilmiyorum arkadaşlar. Orayı beraber göreceğiz. Merak etmeyin. Baldi'ye güvenin. Doğan SLX'de bu işin üstesinden gelecek diye düşünüyorum. Buradan geçti. Hızlan bakalım. Tofaş Doğan SLX geliyor ve şimdi ah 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 abi birazcık, birazcık daha yükseğe uçsan direkt var ya, direkt uçağın içine atlamaya çalışacak, başaracaktı. Ama abi çok az bir farkla, bakın gerçekten gördünüz abi, kapağın ucuna çarptı, uçağın kapısını böyle tam kafa attı. Birazcık üst ya. Birazcık üste çıksa başarılı olacaktı ama olmadı. O zaman şimdi Demir Adam'la Tofaş Cabrio'yu izleyeceğiz. Üstü açık Tofaş karşınızda olacak. Çok güzel bir araba. Demir Adam'ın sevdiği arabalardan bir tanesi. Rengini de çok seviyor. Arabamızı görüyorsunuz. Çok güzel gözüküyor gerçekten Tofaş Cabrio karşınızda. Uçağa atlayacağız abi. Efsane Tofaş ailesi arabalarla uçağa atlamaya çalışıyoruz. Şu ana kadar 3 arabayla. Allah! <laughs> Ön kaldırıyor abi bunlar. Bunlar herhalde ön kaldırma parkurunu özlemiş arkadaşlar. Yakında bir ön kaldırma challenge yapalım. Bir kere gelmiştik. Daha doğrusu yapmıştık o yarışmayı. Çok iyiydi. Bayağı beğenmiştiniz. O zaman ikincisine biz başlatalım yakın bir zaman içerisinde. Şu an için Demir Adam'ı izliyorsunuz. Cabrio çok hızlı arabalardan Tofaş ailesinin bence bugün Demir Adam atlayabilir gibi geliyor arkadaşlar. Şimdi uçuş. Çok iyisin abi. Gayet iyi. Doğan SLX yapar bu işi arkadaşlar. Merak etmeyin. Şu an için devam ediyor. Çok dikkatli olması lazım sadece. Onu söyleyeyim. Çok kontrollü gitmesi lazım. Uçağa atlamanın ne kadar zor olduğunu gördünüz zaten. Şimdi biraz yavaş.
Buradan geçtik. Gayet iyi. Devam ediyoruz. Tofaş Cabrio geliyor. Ve uçuş zamanı. Uy, gene kapıya, uçağın kapağına mı kapısı mı neyse gene oraya vurduk abi ya. Abi bu parkurda inanılmaz derecede zorlanıyorlar arkadaşlar. Gerçekten çok zorlanıyorlar. Hiçbir araba bitiremiyor maalesef. Diyecek bir şey yok. Parkur gerçekten çok zorluyor kahramanlarımızı. Şimdi beni izleyeceksiniz. Daha sonra kaptanı izleyeceğiz. Bakalım performanslar nasıl olacak. Önce kartal diyorum. Bakalım kartal gibi uçup uçağın içine atlayabilecek miyim? Yani şu an 4 araba diskalifiye olduğu için birazcık umudumu yitirdim. Ama yine de en iyisini yapmaya çalışacağım sizler için. Tofaş Kartal gücü diyorum. Bakalım bugün neler olacak. Beraber göreceğiz arkadaşlar. Dikkat etmesi lazım. Buradan geçtim. Güzel bir şekilde devam ediyorum. Buradan da geçtim abi. Sıkıntı yok. Bu işi yapacağım sizin için. Buradan da geçtim. Panik yok abi. Rahat olun. Uçağa atlayacağım sizin için bugün. Tabi söz vermiyorum ama atlamaya çalışacağım. Hadi bakalım. Şimdi en tehlikeli uçuşlardan birini yaptım. Tofaş Kartal gibi uçuyorum. Ve çok güzel. Devam abi. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Buradan da geçtim. Güzel. Burada bir yavaşlatıcımız var. Burada iyice yavaşlamamız lazım. Yoksa diğer tarafa kafayı vururuz vallahi. Aman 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 üst tarafımız sürtecek. Ve şimdi hızlanıyorum. Hızlan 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 hızlan. Şimdi uçuş. Abi ben de çok uçtum ya. Abi bir ortasını tutturamıyoruz bir işin ya. Abi diğerleri kapıya çarptı uçağın. Ben de üstünden geçtim resmen ya. Abi birazcık da sağlı gitsem tam ortaya girecektim. Vallahi olacaktı. Gene olmadı, gene olmadı, gene olmadı. Abi bugün ne oluyor böyle efsane Tofaş ailesine? Ben de bitiremedim. 5 araba diskalifiye, şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Kaptanı izleyeceğiz. Kaptanın performansı da çok merak ettiğim performanslardan biri olacak. Murat 131. Yani Hacı Murat'ı kullanıyor kaptan arkadaşlar. Bu parkurun ne kadar zor olduğunu gördünüz değil mi? İnanılmaz zor abi. Gerçekten çok zor bir parkur. Ama bakacağız. <laughs> Bitirebilir mi? Beraber göreceğiz. Murat 131 ile kaptanı izleyelim isterseniz. Performansını merakla bekliyorum kaptanın. Buradan geçtik abi. Sıkıntı yok. Devam. Buradan da geçtik. Gayet iyi. Buralar kolay abi zaten. Buraları geçer. Önemli olan şu uçuş bölgesi var ya, orası bayağı tehlikeli mesela. Orayı rahat geçebilmesi lazım. Ondan sonra da uçağa atlama bölgesi epeyce sıkıntılı. Bak burayı geçtiyse %50 başarı olmuş demektir. Ama en tehlikelisi aşağıda bizleri bekliyor. Favori arabanızı yazdınız. <laughs> Hiçbiri bitiremedi. Ne yapacağız bilmiyorum. Yazın siz. Yazın abi favori arabanızı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Tabii ki kanala abone olursanız memnun olurum. Hadi bakalım. Şu an için kaptanla aşağı doğru iniyoruz. Murat 131. Şimdi uçuyoruz. Oo, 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 oo. Abi gene gitti ya. Allah'ım ya, gene gitti ya. Abi bugün biz niye başarılı olamıyoruz? Gerçekten yani bugün bu parkur bizi inanılmaz zorladı. Bu parkura 2 kez geldik. Toplam 6 kere yarıştık. 6 arabamız yarıştı. 6'sı da diskalifiye oldu. <laughs> Gerçekten parkurun ne kadar zor olduğunu az çok anlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi abi <laughs> diyecek çok fazla bir şey yok. Tüm arabalar maalesef ama maalesef diskalifiye oldu arkadaşlar. Yani hangi araba favori araba bilmiyorum ama hiç önemi yok aslında. Siz yine yazın ama. Yazın yine de bir bakın, belli olmaz. Sonraki videolarda belki de başarılar gelecektir. Parkur alışıyorlar çünkü yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.